Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha fazla havalı video görmek istiyorsanız abone ol düğmesine basmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı bizi güçlendirecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Buyurun videoya dostlar.
Mensubu paralı askerler Rusya Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'a küfrettikleri bir video paylaştı. Askerlerin Rus ordusuna hakaret yasası kapsamında cezalandırılması talep edildi.
Начальнику генерального штаба.
Ты и черт.
Ukrayna'da en yoğun çatışmaların yaşandığı Bahmut cephesinde savaşan Rus askerler Rusya Genelkurmay Başkanı Orgeneral Valeri Gerasimov'a küfretti. Wagner grubuna mensup paralı askerler Gerasimov'dan mühimmat talep ettikleri videoyu sosyal medyada paylaştı. Askerlerin "Biz burada ölüyoruz, sen neredesin" çıkışı dikkat çekti.
Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты?
Wagner grubunun başındaki Yevgeni Prigojin'in video ile ilgili paylaşımı ise Rusya'da büyük tartışmaya yol açtı. Paralı asker grubunun lideri Gerasimov'a hitaben video çeken birliği ziyaret ettim. Burada mizansen yapan Ukrayna milliyetçileri yok. Video cephedeki gerçekleri yansıtıyor, dedi. Kremlin askerlerin hakaretlerine karşı sessiz kalırken Rus parlamentosu Wagner mensuplarının cezalandırılmalarını talep etti. Rusya'da geçtiğimiz Mart'ta çıkarılan Rus ordusuna hakaret yasası kapsamında kişilere on beş yıla kadar hapis cezası verilebiliyor. Wagner askerlerinin bu yasaya tabi tutulup tutulmayacağı ise merak konusu.
Больше воевать, у нас нет.